Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ego neden açılmıyor bunu sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Böyle önce girdiğimiz zaman böyle uyarı veriyor. İsterseniz tekrar deneyelim. Giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan bu uyarıyı verecek. Evet. Ve bunun çözümünü istiyor arkadaşlar. Şimdi Samsung modeli olanlar beni çok daha iyi dinlesin arkadaşlar. Öncelikle Ego'yu silin arkadaşlar. Öncelikle siliyorsunuz arkadaşlar buradan Ego'yu. Sonra buradan Google'a girip Ego sürümleri diyecek. Diye gireceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Sonra buradan herhangi bir güvendiğiniz sitelere girip indirebilirsiniz. Size tavsiyem sürümü 3.10 olanları indirin arkadaşlar veya daha altına indirebilirsiniz ama onun üstüne indirmeyin. Çünkü onlar yeni sürüm olduğu için gene açılmayacak sizde. Şimdi arkadaşlar ben indirdim sürümü. Şu sürüme gireceğiz arkadaşlar. 3.1.10 ya da 3.0,6'yı da indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani 3.1.10 ve altını indirebilirsiniz. Şimdi indiriyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz, yükle diyoruz. Ve yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamamız yüklendi arkadaşlar. Giriyoruz. Eski sürüm mecbur indirmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü yeni sürüm açmıyor. Şimdi bazı bilgileriniz belki sizde gitmiş olabilir. Bazı modellerde gider, o modele göre değişir. Ama telefonunuz eski hesap açılmıyorsa mutlaka dediklerimi yapın arkadaşlar. Şimdilik böyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenme sayımız ve abone sayımız arttıkça ve ben yeni şeyler buldukça daha çok size için paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın, hoş kalın.